Tek bildiğim İstanbul içinde bir yer olma olasılığı yüksekmiş.
E iyi o zaman. Yine aynı okulda okuyacağız. Yine birlikte olacağız, hiç ayrılmayacağız.
Evet ayrılmayacağız ama kızlar ne olacak? Ben onlarsız yapamam. Zaten annemle kardeşimden ayrıyım. Bir de onlar giderse...
Eylül tamam. Üzülme. Bak daha her şey bitmedi. Ben elimden geleni yapacağım söz. Tamam.
Tamam.
Kolay gelsin. Merhaba. Buraya isim soyisim bir de imza.
Abicim işte bu yüzden imza topluyor. Siz de imza atar mısınız? Teşekkürler.
Ablacığım belli ki acelem var. Ben senin hiç vaktini almayayım. Hayırlı bir iş için şuraya bir imza atar mısın? İyi günler. Akıllı olacaksın biraz.
Nasıl gidiyor?
İyi. Baksana bayağı aldım.
Abicim merhaba.
Merhaba.
Abi biz bu yetimhanede yaşıyoruz. Burayı da yıkmak istiyorlar. Allah aşkına zaten kimsemiz yok. Burayı da mı elimizden alsınlar? Size bir imza atar mısınız?
Tabii.
Ablacığım e, iyi günler.
İyi günler.
Şimdi şöyle bir durum var. Bu yetimhanenin yıkılma ihtimali var.
Ha.
Ve e, kız arkadaşım burada kalıyor. Yani yıkılırsa kız arkadaşımı kim bilir nereye gönderecekler. Böyle bir şey olmaması lazım. O yüzden şuraya bir imza atman lazım.
Bunun için imza topluyorsunuz?
E, yani tabii diğerleri de var ama kız arkadaşımın yeri ayrı.
Hepimiz aşık olduk. Ne yapalım, atalım.
Ne diyorsun Güney ya?
Ne kızım, samimi oluyorum. Teşekkürler.
Güle güle.
Ne?
Verdiğim filmleri izleyebildin mi?
Hayır ya.
Niye? C D player falan yok mu yurtta?
E bir tane televizyon var, o da tüplü.
<laughs> Hadi ya, ciddi misin? Kızım siz nerede yaşıyorsunuz ya? Geçen yüzyılda falan mı?
Komik mi Cenk?
Ha, pardon ya.
Aldık biz fotokopileri.
Süper.
Nasıl? İyi topladınız mı?
Vallahi gayet iyi.
Süper.
Kader.
Mert?
Maillerime cevap vermiyorsun. Telefonum bozuldu dedin, tamiri bitmek bilmedi. Konuşmak istemiyorsan söyle bunu.
Yo yo ya tam aksine aslında. Çok istiyorum ama...
Şşş. Kızın işi var. Meşgul. Anladın mı?
Ya Cenk okuldan arkadaş.
Derslerin yoğun galiba.
Ya tam öyle de değil.
Ablacığım biz bu yetimhanede yaşıyoruz. Burayı yıkmak istiyorlar. Allah aşkına sizin de torununuz vardır. Yani başımızı sokacak bir çatımız var. Onu da yıksınlar mı?
Aman yıkmasınlar yavrum.
Aynen. Siz de bizim için bir imza verir misiniz?
Ya yurdu kapatıyorlar da.
Sen bayağı destekliyorsun bu kızları. Nereye imza atıyoruz? Söylesene ben de atayım.
Bak şurası.
Merhaba.
Merhaba. Teşekkürler.
Şş, bu çocuk seni sevmiyor Kader. Ya seni tanımıyor bile. İnsan tanımadığını sevemez ki.
Tanıyanlar da sevmiyor Cenk. Onu ne yapacağız?